Tünel içindeki yolculuğumuz devam ederken kameramızı farklı yönlere çevirerek tüm alanları özenle görüntülemeye çalıştıkça olağanüstü güzellikleri de kayda aldık. Milyonlarca yıllık süreçlerde suyun tünellerde kayaları yalayarak oluşturduğu doğal yapıları her şeye benzetmek mümkündür. Artık yaratıcı hayalleriniz ne kadar geniş ise o kadar kavramsal buluş yapabilirsiniz. Yani neyi istiyorsanız kaya yüzeyinde veya o biçime bürünmüş bir yapıyı mutlaka bulursunuz. Yetersiz de olsa güneş ışığı yukarıdan 1 veya 2 metrelik genişliğe sahip derin yarığa 90 dereceden düşüyor. İşte bu ışık zamanında muhteşem çekimler yapıyorum. Hem de ne muhteşem. Nasıl mı diyeceğinizi duyar gibiyim. Öncelikle güneş ışığının düştüğü bu zamanı yakalamak elzem. Yukarıdan gelen ışık doğrudan tabana iner, tabandan akan su yansıyan ışığı alır, soğurur ve farklı açılardan her tarafa saçar. İşte en güzel doğa özelliklerini yansıtan görüntüleri artık doyumsuzca ve açgözlülükle kayda almanın zamanıdır. Çünkü buradaki ışık zamanı çok kısa ömürlüdür. Bir süre sonra her şey koyu griye dönüyor. Yukarıdan gelen güneş ışığı, tabandaki akan su tarafından işlemden geçirilmiş, muhteşem renk harmonileri ve kombinasyonları sert kaya duvarları renkten renge bürümüş, yeşilin ve gümüşün tonlarına kadar bir seremoni sunar. Kanyon, sarp duvarlarındaki kayalarda hayat bulmuş yeşil bitkiler ise bu kısa zaman aralığında bir ertesi güne kadar olan ışık ihtiyacını giderir. Güneş ışığı iyice içerilere sokulmuş, çıkıntılı kaya duvarları aydınlatma zamanına girdiğinde kayanın rengi olağanüstü farklılaşıyor. Ekip arkadaşlarım doya doya seyrediyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Kameramı yukarıya çeviriyorum. Yukarıya zoom yaptığımda doğanın en mükemmel yeşilini aşağıdan seyretmek ve kayda almak başka bir duygu oluyor.
Kanyon tünel alanında su içinden yürürken içimizi kaplayan o muhteşem ürperti bizleri hayal alemine götürdüğü kadar korku da sarmıyor değil. Yağışlı zamanda burada olduğumu düşündüğümde ise suyun yükselmesi ve debisinin hızı karşısında nelerin olabileceğini düşündüğümde neredeyse donup kalıyorum. İşte hayal alemi denilen şey budur. Bu tünelde özgür düşünmenin sınırı yoktur. Düşün düşünebildiğin kadar. Ama asla gecikme ve yürümeye devam et. Altın kural olan molayı bir dakikadan fazla tutma. Tünel tabanındaki kısmen genişlemiş sahadaki yukarıdan düşen büyük kayaları gördüğümüzde sessiz olmanın ve kurallara uymanın ne denli önemli olduğunu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ekip arkadaşlarımın çantalarını kafalarının üstünde taşıması ve düşecek kayalardan korunması ne kadar koruyucu olur düşüncesi, fizik yasalarının kuralları bağlamında düşündüğümüzde sıfır gibi etkisiz eleman olduğunu düşünüyorum. Ama olsun varsın, bu da bir görsel güzellik ve o anda geriden arkadaşlarımı başlarında çantalarını taşırken görüntülediğimde hınzırca sırıtıyor ve keyif alıyordum. Ne de olsa kendilerince korunuyorlardı. Elbette ekip arkadaşlarım da bu tehlikenin farkındadır ve çantaları kafalarında taşımanın fizik yasaları karşısındaki durumunu biliyorlar. Biraz daha olsun seyirciyi bilinçlendirme ve neşelendirmek istedim.
Düşmüş de ama düşmeden önce bir şey için kullanmışlar onu. Üzerinde şey var iki tane.
Yaka Kanyonu tünel sahası devam etmekle birlikte yer yer genişleyerek son aşamaya doğru ilerleyerek tünelden çıkıyoruz. Güneş ışığı bu bölüme daha fazla nüfuz ediyor. Çevreyi daha fazla görüyoruz. Öğlen ışık konumunda masmavi gökyüzü ve yüksek kayalıkların renk harmonileri, çam ve sedir ağaçlarının yeşiliyle birleşmiş mükemmel görsel estetiğe sahip bir peyzaj sunuyor. Yaka Kanyonu'nu oluşturan Dedegöl Dağı silsilesi, Akdeniz iklimi ile İç Anadolu iklimi arasında geçiş bölgesinde yer almaktadır. 1100-2900 rakımlar arasında yer alan sahada sedir, karaçam ormanları bulunmaktadır.
Biyolojik açıdan zengin floraya sahip, kanyon genel miktarda soğanlı, tıbbi ve aromatik özelliklere sahip bitkiler bulunmaktadır. Sahada 127 çeşit endemik takson tespiti yapılmıştır. 3. jeolojik zamanda oluşmuş kalkerden meydana gelmiştir. Ana kayanın çok büyük kısmı kalker oluşumlarıdır. Genel saha içinde anıt meşe niteliğinde anıt sedir ağaçları ile kaplı eşsiz sedir ağaçları ormanı bulunmaktadır. Yaka Kanyonu tünel dar geçiş sahasını geride bırakarak ilerliyoruz. Darboğaz şelale sahasına geldiğimizde yüksek kayalıklar arasından geçen şelalenin dışında başka geçit alanı bulunmuyor. Ancak doğa çözümünü sunmuş, seller vasıtasıyla çok düzgün bir çam ağacından eğimli köprü yapmış, geçit vermiştir. Ekip arkadaşlarımızla birlikte ağaç köprüyü kullanarak yukarıya tırmandık, yolumuza devam ettik. Geçişimiz hızla sona yaklaşıyor ama daha her şey bitmedi. Muhteşem doğa güzelliği, renk renk desenli elbiseleriyle süslenmiş kelebeklerin dans ve barınmasına ev sahipliği yapan Boğazkaya Şelale sahasına geldiğimizde kelebekler, nakışlarla bezenmiş desenli elbiselerini giymiş, kameramıza danslarıyla poz vermeye başladılar. Ekip arkadaşlarımızdan Korkmaz Önkübar hemen makro çekimlerine başladı. Elbette ben de video kamera ile canlı makro çekimler yapmayı ihmal etmedim. Boğazkaya Şelale sahasında da doğa mükemmel peyzajlar yaratmaya devam ediyor. Hüseyin Kula arkadaşım şelale sularına ayaklarını tutarak keyif çıkardı. Yaka Kanyonu'nu oluşturan Dedegöl Dağı silsilesi, sınırları içerisinde kuzeybatı, güneydoğu doğrultulu bindirmeler bulunmaktadır. Neotektonik dönemde bölgede gelişen kuzey-güney sıkışması nedeniyle ortaya çıkan kuzey-güney doğrultulu ovaları oluşturan normal faylar, Eğirdir ve Sütçüler ilçelerinde de yer almaktadır.
Fay gölleri olan Eğirdir, Oyran, Burdur ve Beyşehir göllerini sınırlayan veya kesen ve çoğunlukla genç alpin tektonik dönemini yansıtan kırık takımları ise bölgesel sıkışma ve makaslama kuvvetleri sonucunda oluşan kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı, kuzeydoğu doğrultulu yanal atımlı fay takımları halinde tüm sahada ve yörelerinde yaygındır. Deprem üretmeleri nedeniyle bu faylardan bir kısmının halen aktif oldukları belirlenmiştir. Yaka Kanyonu'nu oluşturan Dedegöl Dağ silsilesinde yakın zamanda kaydedilen deprem verileri kuzey-güney doğrultulu olduğundan bu doğrultuda uzanan ovaları sınırlayan normal faylarda da hareketliliğin sürdüğü anlaşılmaktadır.